Türkiye ucube, Türkiye karanlık soruşturmalarla bu hale getirildi. Neyi konuşuyoruz biz? Eskiden bu ülkede on iki Mart'ta, on iki Eylül'de postallı darbeciler vardı. Şimdi kravatlı, elinde sözde teraziyle gezenler bu ülkede darbe yapıyor. Bu çocukların geleceğini karartmaya çalışıyorlar ama buna izin vermeyeceğiz. Buna izin vermeyeceğiz. Bu ülkeyi bu hale getiren tek adam ve onun yargısı hesap verecek. Buna söz veriyoruz. Neyi konuşuyoruz? Dün çıkmış iftar yemeğinde hala fitnelik yapan bir cumhurbaşkanı var. Hala iftira atan bir cumhurbaşkanı var. İftar sofranda yapıyorsun bunu. Ne diyeyim ben ona? Bu ülke bunu hak ediyor mu? Böyle bir ülke mi teslim almıştı Recep Tayyip Erdoğan? Sen böyle bir ülke mi teslim almıştın? Her şeyi konuşabiliyordun. Ama şimdi ülkeyi dünyanın en büyük cezaevi haline getirdin. O yüzden hesap vereceksin. Senden korkmuyoruz. Korkmayacağız. Kimse de korkmasın.